I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play.
Ve evet dostlar, herkese çok selamlar, başlıyoruz. Evet, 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 evet. Şimdi piyasada enerjimizi, gücümüzü, kuvvetimizi korumamız lazım. Bunun çok kritik olduğu zamanlardan geçiyoruz. Burası net, burası çok net. Ama şimdi olaya isterseniz çok hızlıca girelim. Kanka bak şimdi A B D'den önemli bir konuda müdahale gelebilir. Çok kritik bir detay ortaya çıktı. Ayrıca Fed çok yeni bir planda yayınladı. Aslında projeksiyonunu ortaya döktü. Önümüzdeki sürece yönelik. Dolayısıyla bu plana göre kurumsalların artık Bitcoin alma yarışının aralarında o çıkacak yarışın başlayabileceği tarih artık yavaş yavaş netleşiyor. <laughs> Evet, yanlış duymuyorsun ama şu an ne oluyor da sen aslında piyasada bir süredir zaten balinalar neredeyse haftada bir piyasayı yükseltip arkasından shortları bir patlatıyorlar. Niye shortlara odaklanıyorum? Çünkü piyasa genel düşüş eğilimde ya. Hani short dediğin zaman easy money'e geliyor. Yani aa piyasa zaten düşüş, düşüyor, hadi bakalım short açalım falan gibilerinden. Ama İşte Wall Street tayfası, o tilki tayfa, yani burada o easy money vermiyor abi. O konuda kararlılar ve bu şekilde aslında piyasayı devam ettiriyorlar. Şimdi kanka shortlar patladıktan sonra yola devam ediyorlar ama bir de öte yandan başka bir olay var. En büyük beş yüz Ethereum balinası Bitcoin'e doğru yöneliyorlar. Yani o tarafta Santiment'in bir analizi var. Onu ortaya dökeceğim. Hangi coin olduğundan bahsedeceğim. Ve Sandbox'ın da olduğu Winkyverse tarafında haberler var. Neyse evet, hızlıca başlıyoruz kanka. Kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz, desteğini göster. Şimdi welcome on board, bam bam başlıyoruz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil. Şimdi ekrana gördüğünüz kişi kimdir? Janet Yellen, yani Hazine Bakanı ve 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 tabii ki de stabil coin yasasını Biden çıkar, yani o e, executive order'ı koydu, verdi Yellen'a, hadi kardeşim bunu yap dedi yani. O tarafta tabii manyak gelişmeler oluyor. Mega Boğa için önemli bir koşul bu, biliyorsun stabil coin regülasyonu. Şu an birinci elden hazırlayan Janet Yellen'ın Kasım ayındaki ara seçimlerden sonra görevi bırakabileceği konuşuluyor. Bak bu gerçekten çok kritik. Ha bunu Beyaz Saray doğrulamıyor ama yalanlamıyor da. Eğer doğru değilse zaten yalanlardı muhtemelen. Şimdilik sessiz kalıyorlar. İkincisi, riskleri azaltıp dijital varlıklardaki faydalar, faydalardan yakalayabilmek için, o faydaları yakalayabilmek için bir dijital toplulukla çalışmalıyız diyerek kriptolarla ilgili olumlu görüşler belirten Brian Deese de gidici olabilir. O tarafta da benzer gelişmeler var. Hatta hatta yani şundan da bahsedeyim sana. Biden ara seçimlerden sonra ekonomi ekibinin tamamını değiştirebilir bak. Hani bu da Bu da tabii stabil coin regülasyonunu bayağı etkileyebilir. Hani bayağı da dediğime bakma aslında. Benim orada beklentim birkaç ay. Yani böyle şey yok. Artık şöyle bir dünyada değiliz. Eskisi gibi böyle işte üç sene dört sene regülasyon bekleyeceğiz. Öyle bir olay yok. Olamaz. Niye diyorsan? Çünkü Yani artık yani İran bastırıyor, Rusya bastırıyor. Bu tarafta hani artık A B D'nin çünkü orada ambargoları delmeye bilmem ne falan olayları var ya. A B D bu tarafta hızlı adım atmalı. O çerçeveyi çizmeli. Dijital doları getirmeli mesela. C B D C bir süredir gündemimizde kalktı. Gündemde yok ama Boston Fed çalışıyor. Bunu biliyoruz. Ara ara raporlar yayınlıyorlar. Dolayısıyla bunlar öne, bunlar olacak abi. Yani böyle bence birkaç ay, bence ay farkıyla değişebilir. Totalde büyük bir etkinin, büyük bir gecikme olamaz. Olmaması gerekiyor. Ve yani şimdi devam edelim istersen. Öncelikle Fed'in flash planına bir bakalım, tamam mı? Bak burada iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte A B D'de işsizliğin artmasını bekliyorlar. Bunları söyleyelim bak, bunları bekliyorlar. iki bin yirmi beşten önce işsizlik oranında bir düşüş yok. Ayrıca şu an bak Fed'in faiz oranı nerelerde? üç üç yirmi beş bölgelerinde değil mi? Oralarda. Bu planda Fed diyor ki bak ki zaten burada görüyorsun bak iki bin yirmi iki yılı şu an mouse'u salladığım taraf. Şöyle birazcık büyütelim. Evet şöyle. Şimdi kanka burada, burada bak şimdi yani diyor ki bu planda Fed en bizim üyelerimiz içerisinde yıl en az faizle kapatmak isteyen bile üç yetmiş beşle kapatıyor diyor. Yani üç yirmi beş, üç, hani üç yetmiş beş gibi düşünelim. Ya ama geneli dört ve dört üstü istiyor. dört elli isteyenler var. Ya olay şu aslında, e, eğer böyle enflasyon tarafında hani e, ufak ufak düşmeye devam eder ve sert düşüşler yapmazsa Fed korkarım ki seneye zaten burada gördüğümüz projeksiyon bu, görüyorsun, vites artırıyor abi. Vites artırıyor. Bu ne demek? Seneye Fed'in faiz oranı beşlere dayanıyor abi. Buradaki plana, projeksiyona göre bu. Ancak bu tabii Bitcoin'e çok zorlu bir yolu da işaret ediyor bir yandan. Çünkü doların boğası seneye en erken, en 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 erken işte sene ortası gibi bitebilir. Bu pro- projeksiyona, plana göre iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş kripto için yeni bir mega boğa noktasında bence uygun duruyor. Ama gerek bu plandan dolayı gerek birazdan anlatacağım nedenden ötürü iki bin yirmi dörtte bence işin çok kalmayacağını zannediyorum. iki bin yirmi üçte seneye bence bu işi halledebiliriz diye düşünüyorum ama iki bin yirmi üçü muhtemelen ikiye bölerek yaşayacağız. İlk yarısı mini boğalar olsa da işte ufak ufak belki düş, yükselişler olsa da genel trend belki düşüş yönünde olur. Yani ilk yarı muhtemelen kötü geçer ama ikinci yarı toparlarız diye düşünüyorum. Ki fakat bu noktada tabii hesaba katmamız gereken başka bir detay var. O da şu. Fed enflasyonun kalıcı şekilde düşüş rotasyonuna, rotasyonuna girdiğini görürse erkenden faizleri işte düşürebiliriz demişti biliyorsun. Ha şu an tabii güzel yani, yani bir mega boğa için Fed'in e, o noktada kurumsallara izin vermesi lazım. Kurumsallarda bu izin var mı? Yok. Bunu biliyoruz. O izin içinde A B D enflasyonu zaten çat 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 düşmesi lazım. O da iki bin yirmi üçün ilk yarısında karşımıza çıkabilir. Yani ilk yarışının bitişiyle birlikte de mega boğaya hazırlık yapan ilk fitilleri, ilk işaret fişeklerini görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum. Ama yani ayıda da para kazanılır, ayıda da mini boğalar olur. Bunları söyleyelim. Şimdi genel bir baktığımız zaman öncelikle gerek Bitcoin marketi gerek Fed'in baskısından dolayı bu düşüşleri de kesinlikle bence normal kabul etmek lazım ki şu an on dokuz bin beş yüz bölgelerindeyiz.
Hatta Bitcoin hiç, bence iyi bile dayanıyor abi. İyi bile dayanıyor. Beklediğim seviye var. Biliyorsun dokuz, on, on bir o bölgeleri bekliyoruz. Bir türlü düşemiyor kardeşim. Düşmüyor. Hani her gün böyle gerçekten heyecanla bekliyorum. Çünkü biliyorum yani benim gibi birçok kişi avuçlarını böyle avuşturarak bekliyor yani hani oralara bir düşse ama yani Bitcoin e, ve tabii e, mesela yirmi küsüre çıktı geçen dün. Arkasından hop geri düştü. Neden? S and P beş yüz de mesela yılın en kötü seviyesine düştü. Çünkü D X Y yani doların boğası, mega boğası e, yüz on dörtlere çıktı. Böyle bir ortamda bırakın zaten Bitcoin'in yükselmesini, sabit durması bile bence büyük bir başarı. Zaten geçenlerde işte bu Bitcoin yirmi bin dolara attığı zaman aynen dediğim gibi D X Y tırmanmaya devam ettikçe aynı etkiyi şeyde görüyoruz. Yani sanki Bitcoin'den çıkıyor ya zaten o, o oluyor da hani D X Y tırmanmaya devam ettikçe Bitcoin on sekiz bin altı yüzlere kadar geriledi. Şu anda da on dokuz bin beş yüz dolar bölgelerinde. Evet kanka, şimdi şöyle bir teknik tarafa bakıyoruz. Bak burada şeyi koydum kanka bu sefer. S and P beş yüzü görüyorsun. Şu turuncu olan, şurada bir turuncu çizgi var ya. Şöyle yapalım. Bak görüyorsun. S and P beş yüz aynısı. Aynı Bitcoin'e gidiyor geliyor. Yani bu ne demek aslında? Kurumsalların insafına kaldık. O kadar net. Kurumsalların insafına kaldık. Fed'in insafına kaldık. Yani burada da kurumsallar neye dikkat ediyor tabii? Easy money, yani kolay para kazandırmamaya dikkat ediyor değil mi? Tamam, burası net. İkincisi Fed. Yani Fed faizleri artırmayı bitirmeden anca mini boğalar görebiliriz. O mini boğalarda da kısa vadeli böyle çok büyük heyecanlara kapılmadan kurumsalların pastasından ufak ufak tırtıklamak lazım. Strateji bu olmalı. Ama Fed faizleri düşüreceğinin sinyalini vermesiyle birlikte ben oluk oluk paranın kurumsallardan kriptoya akmasını bekliyorum şahsen. Bir yatırım tavsiyesi değil. Hatta iki bin yirmideki bu kurumsal akınını gördüler ya. Bu sefer abi Fed faizleri düşüreceğinin sinyaliyle birlikte muhtemelen herkesten önce Bitcoin alma yarışına girebilirler. Bunu da net söyleyeyim. Yani durumlar böyle. Şimdi şöyle bir güncel tarafta Bitcoin analizine bakalım. Oralarda neler oluyor? Bak böyle bir hattayız zaten biliyorsun uzun zamandır. Fake out hareketlerini genelde geride bıraktık. Çok büyük çaplı bir fake out hareketi yaşamıyoruz şu an. Bizim şu an destek bölgemiz zaten hangi bölgelerde, nerelerde var? Şunu şöyle bir kapatalım. Evet, destek bölgesi şu an on dokuz bin iki yüzlerde var. Bak fena oluşmamış bu arada. Çok yeni. Çok yeni. Hem elli günlük hem Fibonacci tutuyor. on dokuz bin iki yüzler güzel. on sekiz bin altı yüzlerden geldik bugün. E, direnç bölgesi şu an on dokuz bin sekiz yüz tabii. yirmi bin dolar psikolojik direnç. Ama en tepede en büyük direnci söyle dersen yirmi bir bin beş yüz. Buralarda bak geçen sefer buradan döndük görüyorsun. Şu bölgeden yirmi iki bin sekiz yüzdü, şu an yirmi bin beş yüz, yirmi bir bin beş yüz değil mi? Evet. Ama bak ya burada da şöyle bir şey var aslında. Hani belki mini boğa yaşayabiliriz belki. Yani bunlar çok mümkün. Olması gereken şeyler ayı sezonunda. Burada da bakıyorsun kanka. Yani böyle bir hat var. Bu nereye kadar gidecek? Bu alçalan takoz görüyorsun. Ya bu bir yerden kırması lazım değil mi? Hani, hani bu bunlar biliniyor. Destek bölgemiz şu an Ama tabii bunlar kırar. Buradan hani böyle altmış yetmiş bin gibi bir şey söylemiyorum. Sadece buradan bir e, mini boğa yaşatabilir bize. Bir, yani bir biraz daha zamanı var bence ama. Şimdi kanka burada baktığında ya tabii bu Yellen olayı da bayağı e, piyasayı etkileyecek diye düşünüyorum önümüzdeki zamanlarda. E, işte orada Biden'ın biraz daha müdahalesi olursa. Burada şu an destek işte on dokuz bin iki yüzler biraz altında, on sekiz bin üç yüzlerde var değil mi? on sekiz bin üç yüzlerde var. Daha altında on yedi seksen. on yedi seksenin altı bence karanlık. Zifiri karanlık on yedi bin dolar sekiz yüz, on yedi bin sekiz yüz dolar altında. Şimdi kanka durum böyle bak. Yani burada bir keşke biraz daha yükseliş olsa. Şurada bir Golden Cross görsek şöyle. Çok tatlı olur. Bunlara gerçekten ihtiyacımız var. Ama tabii büyük planda da neyimiz var? Onu da kaçırmayalım. Büyük plandaki olayı da kaçırmayalım bak. Şurada bir şeyimiz var. Nerede? Bak bunu da kaçırmayalım. Hemen şöyle açıyorum. Evet, yeni gelen dostlar kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz. Evet, şöyle bir getiriyorum ekrana. Evet bak burayı kaçırmayalım abi. Burada bir ne olur ne olmaz. Ben düşse de yükselse de uyarmakla mükellefim sonuçta. Burada bir e, işte yetmiş bin dolarlarda oluşan obomuz vardı. O obodan geldik zaten buralara. Şimdi biraz daha mini oluşuyor burada. Biraz böyle bir yükselir çıkar eder. Bak buralarda da bu oboda oluşurken bak ne yaptı? Aa, obo olmuyor mu acaba dedik. Bak buralara kırk yedilere kırk sekizlere geldi. Gerçi biz demedik de. Yani buralara geldi. Bozmadı, düştü sonra. Dolayısıyla hani buralarda fake out olmuyor diyoruz ama olabilir. Yani önümüzdeki süreçte buna çok, şu bölge şu an müsait. Yani bu konuda da uyaralım, ne olur ne olmaz. V T Cross al sinyali vermiş kısa vadede. Günlük tarafa bakıyoruz tabii. dört saate dönelim tekrar. Evet. Şimdi durumlar böyle. Durumlar böyle Bitcoin tarafında. Şöyle çok hızlıca Ethereum'a geçiyorum. Ethereum'da neler oluyor? Evet, Ethereum'da bak bakıyoruz. Ethereum Market Cap ve Ethereum'un normal bin üç yüz otuz üç dolar bölgelerinde bir, zaten burada bir şeyi vardı. Bir savaş bölgesi vardı. Onu biraz kırdık. Beklediğimiz kadar sert bir savaş ya geldi aslında. Yani bin üç yüz doksan bin dört yüzlere falan geldi. Biraz gecikmeli geldi ama ha, bu piyasada yine iyi. Şimdi burada kanka şöyle bir olayımız var. Evet, evet, evet. Şimdi burada bu hareketi okey, tamam. Şimdi burada şöyle. Burada tabii e, şey, bin iki yüz seksen üzerinde tutunma savaşı verecek diye düşünüyorum. Golden Cross, Dead Cross, yani şey, elli günlük hareketli ortalama biraz aşağıdan destek atmaya çalışıyor. Tam o noktada aşağısında kalırsa eğer biz Ethereum'da bin üç yüz otuz üç dolar ya şöyle bir bin iki yüz elliye inersek o tarafta elli günlük üzerimize basacak abi. Aklında olsun, bin iki yüz elliye inersek elli günlük basar üzerimize. Üstünde de tepede zaten şu an bin üç yüz otuz üç, teknik olarak bin beş yüze kadar bir yol açıldı gibi duruyor şu an için. Biraz daha tabii şu bin dört yüz yani bin üç yüz seksenlere falan gelmek de biraz da lazım. Yani çok ince noktaları konuşuyoruz ama gerçekten böyle. Yani V T Cross al vermiş henüz düşüş şuradan sonra. E, al vermiş, bakalım R S I nerelerde? elli üç elli birlerde, yani piyasa ortada ama yani böyle bir rotasyonda mevcut. Bunu da söyleyelim.
Direnç buralarda, deste-, en temel destek bin iki yüz elli ikilerde var şu an. Evet, tabii şu an böyle bin dolarları konuşmak çok mantıklı değil. Bunu da söyleyelim. Diyerek aslında şu an evet o kriptoya geçmek istiyorum. Evet, şimdi olaya geldik dostlar. Sentiment Chainlink'in, Chainlink'te o kripto, Chainlink'in yirmi bir Eylül'den bu yana genel kripto pazarından ayrılma belirtileri gösterdiğini söylüyor. Yani e, diyor ki Chainlink'e, e, en büyük beş yüz Ethereum balinası girmeye giriyor, girip giriyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Büyük bir hareket yapıyorlar diyor. Burada da bunları söylüyoruz. Zaten burada da bunları paylaşıyorlar dostlar. Dolayısıyla burada bunlara dikkat edelim. İşte son birkaç gündür rekor sayıda işlem gerçekleştiriyorlar diyorlar. Ee, yani burada Chainlink işte son işte yüzde on beş, yüzde on sekiz civarı yü-, büyümesinde, yürümesinde Ethereum balinalarında etkisi var diyorlar. Bunu da söyleyelim. Evet, durumlar böyle dostlar. Sen ne düşünüyorsun? Piyasa nereye doğru evrilir? Yorumlarını mutlaka paylaş. Burada da zaten e, Whale Alert'teki Chainlink paylaşımını gösteriyorum. İşte beş yüz e, Ethereum balinası tarafından en çok kullanılan akıllı kontrat olmuş. Ve belki burada bir şey hazırlanıyor da olabilirler. Chainlink tarafına bence ekstra bir dikkatli radarları açık, açık yapmak lazım. Şimdi evet dostlar, kanala abone ol, like tuşuna bas diyerek şeye geçeceğim. Winkyverse tarafındaki olaylardan bahsedeceğim. Sonra da bye bye. Evet, hoşça kal, bye bye. Şimdi Winkyverse'e geçiyoruz. Ve evet, herkese çok çok selamlar. Evet, şimdi başlıyoruz. Neyden bahsedeceğiz? Aslında bu bölümde bir de seninle danışmanlar arasından Metaverse'den çok yakından bildiğimiz Sandbox'ın C E O'sunun da yer aldığı Winkyverse'deki gelişmelerden şöyle çok kısaca bahsedeceğim ki gerekli linkleri açıklama kısmına eklerim. Tıklayıp bakabilirsin. Hatta birazdan bahsedeceğim bir yüzde beş cashback olayı da var. Ondan bahsedeceğim. Linkler açıklama kısmında ama şimdi hani Sandbox'ın C E O'sunun olması birazcık aslında böyle bunu anlatmamı gerektirdi. Şimdi tabii Winkyverse hatırladığımız kadarıyla Kasım iki bin yirmi birde ön satış yapmıştı ve o dönem paylaştığı bilgilere göre Fransa'da son dört yılda yirmi dört milyon euro ile en çok fonlanan kripto projesi olmuş. Peki hani nedir diye baktığımızda ilk eğitici oyun Metaverse'ü olup yetişkinler, çocuklar ve aileler için eğlenceli oyun ve öğrenme odaklı içeriklerle böyle sürükleyici bir ortam sunmayı planlıyor. Bakalım neler olacak, ne, ne kadarını yapabilecek ama aslında bir noktada da diyor ki e, artık arazi tarafına geldik, o tarafa geçtik, arazi satışlarına başlıyoruz. yirmi dokuz Eylül'de diyor ön satışlara başlıyorlarmış. Sandbox'ın C E O'su da zaten danışmanlarından biriydi, bunu görüyoruz. Dolayısıyla bir sürpriz olabilir. Burada da aynı şekilde görüyoruz zaten. Hani co-founder of the Sandbox Game diyor. Sandbox'ın e, kendi kurucusundan bir tanesi. Şimdi tabii daha doğrusu kurucusu ama şimdi şöyle bir baktığımız zaman haritasına, hani şöyle bir harita var. Şimdi karşımıza bu çıktı. Hani burada Sandbox'a ve Mana'ya göre bir tık daha küçük olduğunu kabul edebiliriz. Ama hani muhtemelen bu birazdan bahsedeceğim. Farklı farklı biyomlar var burada. Tabii burada yeşil bölgeler satılık bölgeler olacak. Morlar senin sahip oldukların.
Pembeler bekleyen talepler, grilerde kapalı olanlar olacak. Evet ve tabii biraz detaylarına baktığımız zaman burada anlatılana göre her biri farklı biyomlara bölünecek. Birinci bu biyomun birinci bölgesi olan tropikal biyomda iki bin yüz arsa satılacakmış. Ama bu arsa satışı sadece Winkyboard, e, N F T sahiplerinin alabileceği özel bir turda bulunacak. yirmi dokuz Eylül üç Ekim arasında ve hemen, hemen arkasından halka atış satışı, satış öncesinde de bu yirmi dokuz Eylül üç Ekim arasında kendilerine yüzde elli indirim verilecekmiş dostlar. Durumlar böyle. Yani eğer N F T'nin var şey bu N F T varsa elinde, orada da zaten yüz bin V N K token alınabiliyor. Ama yani bu, bu şekilde indirimli olarak girmek istiyorsak hala geç kaldık değil, geç kalmış değiliz diyorlar ve OpenSea'den N F T'sini alıp bu periyoda katılabiliyormuşuz. Bir N F T yaklaşık güncel kurda yetmiş dolara falan denk geliyor. Yani ben burada mantıklı ya da mantıksız demem. Bu sonuçta kişiden kişiye değişen bir şey ama kimisi fırsat görür, kimisi de yok ya piyasa zaten kötü, hani piyasa zaten nane bolla, ben en iyisi bekleyeyim der. Ama hani bu N F T sahipleri ileride airdroplardan, whitelistlere katılma gibi çeşitli fırsatlardan da faydalanabileceklermiş. Evet, devam ediyoruz dostlar ve N F T sahipleri tabii dediğim gibi arazi başına yirmi dokuz Eylül üç Ekim arasında yüz bin V N K token'a alabileceklermiş. O da yaklaşık güncelde iki yüz altmış dolar falan yapıyor. Sonraki süreçte halka açık periyotta iki yüz bin V N K yükseliyor. O da işte beş yüz yirmi dolara falan denk geliyor güncel şu anki kurdan. Ama bu videoya özel işte dediğim gibi bir yüzde beşlik bir cashback fırsatı koparabildim. Orada da kodu da zaten ekranda veriyorum. Eğer istiyorsan tabii ki de ben al sat demem ama böyle bir yüzde beş ekstra indirimi de iadesi de olacakmış, böyle dediler. Evet, şimdi dostlar bunun dışında yani baktığımız zaman başka neler var? Ha, bir de öte yandan Legendary'ler var ama onları şimdilik çok fazla bence değinmeye gerek yok. Biraz fazla riskli olabilir. Neyse, N F T sahipleri neler yapabilecek diye baktığımız zaman, daha doğrusu bu land, arazi ya da arsa sahipleri neler yapabilecek diye baktığımızda pasif gelir ki bu muhtemelen çok da böyle dişe dokunan bir şey olmayabilir. Ha, ne bileyim elinizde böyle binlerce arazi yoksa e, inşaat yapma, mesela bir e, yapı geliştirme üzerinde ki bun-, biz bunu Sandbox'ta falan da gördük. E, bunları yapabilmek ve işte kullanıcının ürettiği içerikleri orada paylaşabilme gibi üç tane ana özelliği olacak dostlar. Böyle bunları planlıyorlar. Bakalım ne kadar olur, ne kadarı işte değişir ya da gerçekleşir, bunları zaman gösterecek ama şimdiki planları bu şekildeymiş. Peki, okey, güzel. Peki nerelerden V N K token alabiliyoruz diye baktığımız zaman market olarak PancakeSwap, M X C, Bitmart ve Uniswap'ta görüyoruz. Evet, tabii bu peki arazi tarafını nasıl alabiliriz dersek öncelikle tabii ki de bir şey lazım, yani bir MetaMask cüzdanının olması gerekiyor. Onu da zaten metamask nokta i o'dan girip indirebiliyoruz. Kurulum nasıl yapılırla ilgili bir video çekmiştim. Yani onu da unutmazsam zaten linkin açıklama kısmına eklerim. Ama yani baktığında burada MetaMask hesabını kurup, tabii bunu browser'dan, bilgisayardan yapmak daha kolay, daha mantıklı. Burada MetaMask hesabında Ethereum'a V N K göndermek gerekecek. Bu da işte borsadan, ne bileyim burada gösterdiğim borsalardan almak gerekiyor. Ve birkaç dolarlık da Ethereum olması gerekiyor ki yine klasik işte transaction, te-, transfer ücretlerini oradan kesebilsin. Yalnız bu noktada tabii, e, dikkatle söylememiz gereken bir şey var. Blockchain dünyasında yaptığımız şeylerin genelde geri dönüşü yoktur. Bu işlemleri ilk defa deneyeceksen önce ne olur ne olur ne olur birkaç dolarla dene ki yanlış bir işlem yaparsan ya birkaç doların gitsin. Ama hani bu kısım önemli. Bu kısım önemli. Yani bilmiyorsan, yeniysen bu noktada hani böyle büyük işlemleri tek seferde aman ha yapma. Önce bir ha doğru yaptığına emin ol, arkasından yaparsın. Bir de tabii anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil. Al veya alma demem. Sonuçta ayı piyasasındayız. Olası riskleri de olası kazancı da tamamen sana ait yani. Bunu da söylüyorum. Gerekli linkleri açıklama kısmına eklerim. Oradan tıklayıp bakabilirsin. Evet, kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Hoşça kal.